Bilemedim kıymetini kadrini.
Niye gittin tarlaya? He?
Amca ben.
Ben sana dışarı çıkılmayacak demedim mi? Ha? Demedim mi? Cevap ver!
Beni alın. Beni alın. Onun bir suçu yok. Hayır, kardeşimi vermem. Hayır. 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 Hayır.
Elim ile içtim derdin zehrini.
Ulan ben sizi evime aldım. Lokmamı bölüştüm, ekmeğimi bölüştüm, rızkımı bölüştüm yahu. Yapmayacaktın bana bunu. Yapmayacaktın bana bunu namussuzum Fatma.
Ulan seni burada öldürsem vicdanım bir gıdım sızlamaz ha.
Elim ile içtim.
Sizin için yaptığım onca insaniyete böyle mi cevap veriyorsunuz lan? Nankör sıpa!
Amca ben fena bir şey yapmadım ki.
Ha, ben bayramla kaçmaya kalktım ha mi?
Hata benim günah.
Ne yapayım lan ben seni? Bırak! Yapma bırak ben sana. Ne yapayım lan? Ha? Öldüreyim mi lan seni? Bana doğruyu söyle. O bayram itinin yanına vardın ha mi?
Vallahi doğru söylüyorum amca.
Sen daha beni tanımamışsın kızım. Benim cesedimi çiğnemeden o it senin kılına bile dokunamaz, anladın mı? Kılına bile dokunamaz.